Arkadaşlar hoş geldiniz. Nasıl gidiyor? Bugün de on dakikalık bir antrenmanımız var. Beraber bu yan çizgileri çalışacağız. Bana yazın, nasıl gidiyor? Karın kaslarınızı çok hissetmeye başladınız mı? Öyleyse çok güzel. Hani hafif bir ağrı çok normal. Demek ki gerçekten güçleniyorsunuz. Abone olmayı unutmayın ki tüm videolar size gelsin ve biz hemen başlıyoruz. Evet arkadaşlar, biz mat'e geliyoruz. Ondan sonra ben size hemen ilk hareketimizi göstereceğim. Sizin elleriniz başınızın arkasında çapraz şeklinde önce soldaki dizinize doğru uzanıyorsunuz. Sonra sağ, sonra ellerinizle soldaki topunuza, sonra sağdaki topunuza dokunmaya çalışıyorsunuz. Bir tekrar bu. <laughs> Biraz uzun. Tamam mı? Ben de bakıyorum çünkü yaklaşık on dakika dedim ya size. <laughs> Ve ben çok keyif alıyorum. Hep daha fazla uzun yapmak istiyorum. Hadi bir sol, bir sağ. Şimdi topuk. Sol, sağ. Tekrarlıyoruz. Sol. İyice kaldırın üst vücudunuzu. Sol, sağ. Ve buradan gelsin gücünüz. Hadi. Kalkıyorsunuz üst vücudunuzla. Sağ, sağ. İki oldu. Ve üçüncü tekrarı yapıyoruz. Ah, ne güzel. Sol, sağ, sol, sağ. Yemeklere dikkat ediyor musunuz arkadaşlar? <laughs> Umarım öyle, çünkü beslenme yüzde altmış. Hep söylüyorum size. Tatlı tabii ki yiyebilirsiniz ama sağlıklı seçimler yapmalısınız. Bu ne demek? Özellikle çok fazla sebze yemelisiniz. Çünkü bunlar, yani sebze, salata gibi şeyler az kalorili ve sizi doyuruyor. Yani böyle volüm fazla olduğu için dolduruyorsunuz midenizi. Su da öyle bir şey bu arada. Çok güzel. Hadi bir tane daha sol, sağ, topuk, sol, sağ. İki tane kaldı. Sol, sağ, son tekrar. Huh. Sağ, topuk. Süper. Şimdi oturuyorsunuz. Düz bir sırtla arkaya veriyorsunuz bu şeklinde ve şimdi sağdaki dizinizi tutuyorsunuz. Şimdi bacak değiştiriyorsunuz. Önemli olan, bakın benim sırtım düz ve arkaya doğru verdim. Okey. Hazır mıyız? Önce sağdaki tutalım. Hadi başladık. Bir, iki, üç, Dört, beş, çok iyi. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu arada biz önce e, biraz yemekler konuştuk. Siz Instagram stories'lere bakarsınız, bütün benim tabaklarımı görüyorsunuz. Bazen unutuyorum <laughs> çünkü yedim sonra aa <laughs> paylaşmayı unuttum diye hatırlıyorum ama genelde gerçekten hepsini yüklüyorum. Şimdi arkadaşlar, ayak tabanlarınızı birleştiriyorsunuz ve hep öyle bırakıyorsunuz, okey? Şimdi ellerinizle yukarı doğru uzanıyorsunuz şöyle. Hani yukarı ve ileri doğru, okey? Bu. Huh. Yukarı gelince nefes veriyorsunuz, dönünce alıyorsunuz. Hazır mıyız? Başlıyoruz. Ve hiç açmayın bacaklarınızı, tamam mı? Öyle kalıyor. Hadi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İki tane daha. On bir, on iki. Çok güzel, harikasınız. Şimdi yeniden sizin e, elleriniz başının arkasında ve yukarı doğru geliyorsunuz. Bir tane dizinizi kaldırıyorsunuz. Şu oluyor. Okey. Hep yukarı gelince nefes veriyoruz. Hazır mıyız? Hadi başlayalım. Sağ, sol. Bir oldu. İki. Nefesinizi duyayım. <laughs> Ve dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. İki tane daha. Nefes. <laughs> Çok güzel, harikasınız. Şimdi şunu yapıyoruz arkadaşlar. Siz ayaklarınızı koyuyorsunuz. Dizlerinizin arkası, arasında böyle bir yum, yumruk kadar boşluk var.
Sizin kollarınız başınızın arkasında. Şimdi kalkıp burada o boşluğa giriyorsunuz, dönüyorsunuz. Sonra kollarınızı hafif açıp tekrarlıyorsunuz. Yani bir içeride bir dışarıda crunch yapıyoruz. Hazır mıyız arkadaşlar? Kollarımız arkada. Şimdi boşluğa, tamam mı? Bir, iki, hadi. Üç, dört, yoruluyoruz biliyorum. Beş, altı, yedi, hadi son. Aa, çok güzel, süpersiniz. Şimdi arkadaşlar buradayız. Yan plank pozisyonunda, tamam mı? Dizleriniz e, bükük bu şeklinde. Şimdi kalkıyorsunuz kalçanızla ve yan crunch yapıyoruz, okey? Hadi başlayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Çok iyi gidiyoruz. Sekiz, dokuz, on, iki tane, on bir, on iki. Çok güzel. Ben de saate bakıyorum bu arada. Var biraz. Allah çok şükür ben sizinle beraber çünkü çok mutlu oluyorum. Hadi hemen kaldırdık. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, iki tane daha, on bir, on iki. Çok güzel. Şimdi bu yan çizgiler için tabii yan kaslarımızı özellikle çalıştırmalıyız. Sizin e, bacaklarınız böyle doksan derecede kaldırıyorsunuz. Şimdi yeniden bizim e, kollarımız başının arkasında, sola kalktım. Sağa kalktım. Okey. Ayaklar, bacaklar hiç hareket etmiyor. Hadi başlıyoruz. Nefes veriyorsunuz. E, kalkınca, dönünce alıyorsunuz. İki oldu. Üç. Hadi dört. Beş. Devam ediyoruz.
Bırakmayın. Altı, yedi, sekiz, iki tane daha. Dokuz, son, hadi hadi hadi. Çok iyi, süpersiniz. Şimdi biz burada high plank'teyiz. Var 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 biraz. İki tane hareket daha yapacağız. Ben burada kapatıyorum. Okey. High plank'teyiz arkadaşlar. Şimdi sağ, sol. Okey. Başlayalım mı? <laughs> Hadi hep beraber. Sol, sağ. Bir oldu. İki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dayanın, dokuz, on, iki tane daha ve son. Çok iyi. Süper. Şimdi arkadaşlar ben sizi böyle yeniden high plank'a alıyorum. Okey. Şimdi bunu yapacağız. O yan çizgi için biraz çalışmalıyız. Son <laughs> hareketimiz olsun. Buradan destek alabilirsiniz. Düşürüp kaldırıyorsunuz kalçanızı. Hazır mıyız? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Uuu. Yanıyor değil mi? <laughs> Herkes için öyle. Okey. Hadi yukarıdayız. Okey. Sağdaki elim burada ve düşürüp kaldırıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hadi iki, on bir, on iki oldu. Çok harikasınız. on dakika hemen hemen geçiyor sizinle gerçekten. Eğer enerjiniz varsa burada on bir dakikalık bir videom var. Çok tavsiye ediyorum. Şimdi tam ısındık, tam gaza geldik. <laughs> Mutlaka yapın. Çok öpüyorum sizi.